Şimdi onlar her birerlerinin hususi karakterleri var. Biraz evvel bahsettiğim insanlar, mesela askeri ve idari dahi Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, hususiyle üçü bu mevzuda hiç tereddüt götürmeyecek şekilde Halid İbni Velid diyelim anlatırken belki bir yönüyle hakkaniyet ve adalet üzerine hareket etmeyi, hayatın hakkaniyet ve adalet çizgisinde geçirmeyi sürdürenler. Hazreti Ebu Bekir'i biraz evvelki örneğiyle ele alın, misal verebilirsiniz. Hazreti Ömer'i misal verebilirsiniz. Bu Halid İbni Velid dediğiniz şey, Velid İbni Mugayre'nin oğlu. Abisi kendinden evvel Velid İbni Velid Müslüman oluyor. Fakat baba gem vuruyor ona. Ta Bedir'de öleceği ana kadar gem vuruyor. Veya ayrılıp gideceği ana ayrılıp gidiyor. Gem vuruyor ona. Çok geç Müslüman oluyor. O Hudeybiye esnasında, onun için Hudeybiye'ye sahabi fütuhat nazarıyla bakıyor. Siz Mekke fethine, biz Hudeybiye'ye fetih deriz diyor sahabi. Arkadan gelen insanlara. Huzur Risalet Penahi'ye Amr ibn Las'la geliyorlar. Orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iltifatta buyuruyor. O yüksek firasetiyle, fetanetiyle onun karakterini, içini de çok iyi okuyan birisi. Demek ki ona karşı hep beklentideymiş. Demek ki o beklentiye hep Allah dua yapmış. Ve o dualar bir gün kabul olmuş. Halid kılıç zoruyla esir edilerek değil, diyet ödeyerek değil, diyet ödeme mecburiyetinde kalma zilletini yaşayarak değil, onuruyla gelecek. Ben de diyordum ki Halid İbni gibi akıllı bir insan nasıl oluyordu orada duruyor diyor. Bu öyle bir iltifat ki onu şahlandırıyor. Kılıcım senin emrinde diyor. Bak bu. Şimdi bir yerde fedakarlık anlatıyorsunuz. Bu zat Sasanilerin yani Perslerin tarihin her döneminde İslam dünyasının başına bela olmuş bir kavmin başına bir balyoz gibi iniyor. Sonra Romalıların başına bir balyoz gibi iniyor. Yermuk'ta azledilmiş olmasına rağmen Ebu Ubeyde onun komutanlığının her şeyi halledeceğine binaen durduruyor. Bir süre daha durduruyor onu işin başında. Hele şu iş bitsin diyor. Bu zat emrinde çalıştığı insanın emrine bir nefer gibi giriyor. Ebu Ubeyde'nin emrinde çalışıyor. Hiç onur meselesi yapmıyor.
Sonra vefat ederken Sa'd İbni Zeyd başında bulunuyor. Onun hakkında söylediği söz şudur: Âşe hamiden mâte fakiden. Övülen bir insan olarak yaşadı, İslam'ın yitiği olarak ruhunun ufkuna yürüdü diyor. Ve hakkında verdiği hüküm şu: koca kumandan öldü, bir atı, bir kılıcı, bir de kalkanı kaldı. Şimdi bir yerde serkar olanlara, olmak isteyenlere, bir konumu ihraz edenlere konumu anlatırken böyle anlatmak lazım. Hazreti Ebubekir'in testisiyle anlatmak lazım. Hazreti Ömer'in zeytinyağını ekmek banıp yemesiyle anlatmak lazım. Ömer bin Abdülaziz ekmeğini zeytinyağına banıp yiyor. Diyor halkın aşağı tabakası böyle yaşıyor. Şimdi birilerine meseleyi anlatırken bu örneklerle anlatmak lazım. Yani benim gibi obur, yiyip içip, yan gelip kulağı üzerine yatan insanlara ille de onlardan örnek vereceksen bunu vermek lazım. Başka birine bir kahramanlık misali örneği falan derken mesela onun yaşad vefat ettiği yerde siz niye yaşıyorsunuz ki falan diyecek kadar yürekli bir insanın sesini, soluğunu orada seslendireceksiniz. Bir yerde hakkaniyet bahis mevzu olduğu yerde kılı kırk yararcasına onların adaletini anlatacaksınız. Belki bazen hani beşinin, onunun aynı karakteri taşımaları istikametinde adalette onları bütün olarak anlatabilirsiniz. Hakperestlikte bütün olarak bir araya getirip anlatabilirsiniz. Bu münferit sadece bazı şahısların temsil ettikleri bir şey değildi. Umumi yaşanan bir şeydi denmesi, bu biraz daha insanları yüreklendirir. Münferit insanların işi değil. Bakın bu toplumca yaşanmış bir mesele, realize edilmiş bir mesele. Dedirtmek istediğiniz zaman. Şimdi burada belki ihmal ettiğim bir husus oldu. Yani felsefesi ayrı bir mesele. Onları tanıyıp sevme ayrı bir mesele. Bir de o meselelerin değişik yerlerde Kur'an'ın yaptığı tasrif gibi burada o sibaka, o siyaka göre bu meseleyi nasıl sunmak lazım, nasıl anlatmak lazım? Bu da o mevzuda iyi bir pedagojik eğitim görmüş, terbiye adına her şeyi bilen insanların iyi yetiştirilmesine, başta onların yetiştirilmesine vabeste. Yetiştiricilerin yetiştirilmesi esas önemlidir. Onlar iyi yetiştirilirse, iyi inandırılırsa, toplumun içine iyi salınırsa Allah'ın izni inayetiyle bir nesil ayağa kaldırılmış olur.